Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kanuni Sultan Süleyman'ın varisi olarak gösterilen fakat genç yaşta vefat eden oğlu Şehzade Mehmed ve türbesiyle ilgili videoyu yayınlayacağım. Türbesi Şehzade Cami Haziresindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şehzade Mehmed 1521 yılında Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın ilk çocukları olarak İstanbul'da dünyaya geldi. 1540 yılında Manisa Sarayı'nda Saruhan Sancak Beyliği'ne getirildi. Manisa valisi iken 1543 yılında geçirdiği suçiçeği hastalığı nedeniyle Manisa Sarayı'nda 23 yaşında vefat etti. Cenazesi İstanbul'a getirildi. Kanuni Sultan Süleyman, Şehzade Mehmed'in ölümüne çok üzülmüş ve Mimar Sinan'dan Mehmed için görkemli bir türbe yapmasını ve türbenin yanına da bir cami yapmasını istemiştir. Türbe, klasik Osmanlı türbe mimarisinin üslubunda yapılmıştır. Yapı dış süslemeleri ve içerisindeki çinilerin hepsi en ince işçiliğin eseridir. Şehzade Mehmet'in kabri üzerinde gösterişten uzak, basit yapıda bir taht vardır. Tahtın kabrin üzerinde olmasının sebebi ise Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Mehmet'i varisi olarak görmesidir. Mimar Sinan, Kanuni'nin üzüntüsünü çok iyi anlamış olmalı ki türbede ancak genç bir şehzadenin kaftanlarında kullanılabilecek sarı ve yeşil gibi açık renk çinilere yer vermiştir. Bu özelliğiyle diğer Osmanlı türbelerinden ayrılmaktadır. Ayetel Kürsü başta olmak üzere birçok ayeti türbeyi çevreleyecek şekilde çinilere yerleştirmiştir. Şehzade Mehmed türbesinin iç kısmı kubbe eteğine kadar çiniyle kaplıdır. Çinilere sarı zemin üzerine mor, firuze, yeşil, kırmızı ve beyaz renkli bitki ve çiçek desenleri işlenmiştir. Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1543-1548 yılları arasında Şehzade Mehmed için Mimar Sinan'a yaptırılan Şehzade Camisi'nin haziresinde bulunan türbesinde Şehzade Mehmet'in kardeşi Şehzade Cihangir ve kızı Hümaşah Sultan'la beraber ismi bilinmeyen bir hanım kabri de mevcuttur.
Şehzade Cihangir 1531 yılında Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Fiziksel engelli olduğu için hayatı boyunca kendi isteği hep geri planda kalmıştır. İyi bir eğitim almasına rağmen yönetimle ilgili hiçbir işe girmemiş, sıradan bir hayat yaşamıştır. Her şehzadeye verilen sancak, harem gibi ayrıcalıkları istememiştir. Şehzade Cihangir'in en çok sevdiği kardeşi babası Kanuni Sultan Süleyman'ın Mahidevran Sultan'dan olma abisi Şehzade Mustafa olmuştur. Şehzade Cihangir 1553 yılında babasıyla çıktığı Nahçıvan seferinde Konya ilinde konakladığı sırasında babasının abisi Şehzade Mustafa'yı öldürtmesi üzerine bunalıma girmiş ve her zaman ona yakınlık gösterip destek olan çok sevdiği abisi Şehzade Mustafa'nın acısına dayanamayıp kısa bir süre sonra rahatsızlanıp 1553 yılında Halep'teyken hayatını kaybetmiştir. Cenazesi İstanbul Fatih'te bulunan Şehzade Camii'nin bahçesinde türbesi olan abisi Şehzade Mehmet'in yanına defnedilmiştir. Hümaşah Sultan 1544 yılında dünyaya gelmiştir. Şehzade Mehmet'in tek çocuğudur. Şehzadelerin cariyelerinden çocuk yapması yasak olmasına rağmen dünyaya gelmiştir. Babasının vefat etmiş olması nedeniyle Manisa Sarayı'ndan İstanbul'a getirilip babaannesi Hürrem Sultan, halası Mihrimah Sultan'ın yanına yetişmiştir. 1582 yılında hayatını kaybedince babası Şehzade Mehmet'in yanına defnedilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.